Merhaba arkadaşım. Bu dersimizde çevrim içi bir video oluşturma düzenleme servisi olan Animoto'yu inceleyeceğiz. Günümüzde video dosyalarını üretmek için birçok araç bulunmasına rağmen özellikle çevrim içi araçlar içeriği de çevrim içi elde ettiğimiz veya bir video oluştururken çok sık ihtiyaç duyduğumuz arka plan müziği, grafikler veya diğer öğeler için yine internete kullandığımız, bunları elde etmek için kullandığımız servislerden ve lisanslardan kaynaklanan maliyetlerini arttığı, benzer şekilde birden fazla kullanıcının özellikle video üretim için çevrim dışı uygulamalar kullanması durumunda dosyaları paylaşmasının, ortak kullanmasının çok zor olduğu senaryolar için etkili araçlardır. Bunun yanı sıra masaüstü temelli video düzenleme uygulamalarında yüksek performanslı bilgisayarlar gerekmekte. Bu da temel video düzenleme işlevlerini özellikle eğitsel amaçlı kullanılacaksa zaman alıcı, hatta bazı durumlarda imkansız hale getirmektedir. Animoto, internet üzerinden çalışması, hazır çoklu ortam dosyaları ve şablonlar sunması, çalışmalarınızın bulutta depolanması, bulutta hesaplanması sebebiyle tercih edilebilecek bir araçtır. Animoto www.animoto.com adresinden sunulan bir servistir. İlgili web sitesine giriş yaptığımızda Animoto'nun tanıtım ekranıyla karşılaşırız. Burada temel olarak servisin hedef kitlesi ve hedef kitlesinde farklı kullanım senaryolarıyla ilgili örnekler sunulmaktadır.